Dini Hikaye ibretlik kıssa. Duanın Sınırsız Gücü. Ammar oğlu Mansur bir gün kalabalık bir mümin topluluğuna yakıcı ve tesirli sözlerle vaaz ediyor, onları aydınlık Allah yolunda mücadele edip son nefeslerine kadar kalmaya davet ediyordu. Dinleyicilerin arasından bir yoksul ayağa kalkarak Ammar'a yaklaştı ve "Çok muhtaç durumdayım, bana 4 lira para verir misiniz?" dedi. Bunu üzerine kendi cebinde 4 lirası bulunmayan Ammar halka dönerek, "Ey müminler! Bu arkadaş dara düşmüş 4 lira para istiyor, bende yok. Bu parayı içinizden kim verecek? Verene 4 ayrı iyi dua edeceğim," dedi. Caminin bir köşesine sıkışmış bir siyah köle, için için Ammar dinliyordu. Bir Yahudinin kölesiydi. Yanında da sadece topu topu 4 lirası bulunmaktaydı. Ayağa dikildi ve, "Ey üstadım! Bana dilediğimce 4 dua yapman şartıyla sana 4 lira veririm," dedi. Gerçekten de köle 4 lirasını Ammar'a verdikten sonra şöyle söyledi. "Ey üstad! Ben köleyim, efendim de bir Yahudi, efendimin Müslüman olması, beni de azat edip hürriyetime kavuşturması için Allah'a dua et. Ayrıca ben yoksul bir kimseyim, Allah'a yalvarıp yakar da yaygın lütfuyla bana zenginlik versin. Bir de çok günahkarım. Günahlarımın affı için Allah'a yalvar." Bu dileklerini sıralayıp da parayı Ammar'a teslim eden köle, Ammar'ın da duasını dinledikten sonra evine döndü. Efendisi Yahudi'yi görür görmez camide geçen olayı kendisine aksetti. Yahudi daima iyiliğini gördüğü ve iyiliğinden başkaca bir harekette bulunmayacağına kesinlikle inandığı imanı bütün kölesinin bu durumu karşısında sevinç gözyaşları dökmeye başladı ve "Seni azat ettim. Şu ana kadar ben senin efendin idim. Ama bundan böyle sen benim efendimsin," dedi. Ardından da, "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abdühü ve resulü, görmüş gibi inanırım Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir," diyerek aydınlık Allah yoluna girdiğini mühürledi. Yeni mümin olmuş Yahudi, kölesini bütün mal ve servetine ortak ettiğini bildirdi ve sözlerini şöyle bağladı.
Dördüncü dileğinize gelince o benim elimde olan bir şey değil. Çünkü affetmek ancak Allah mahsustur. Fakat bana karşı bir kötülüğün oldu ise, ben onu affediyorum. Bu hadise böyle biterken köle gökten yükselen bir ses duydu. Sesin sahibi şöyle diyordu, her ikinizi de cehennem ateşinden azat ettim, sizi bütün günahlarınızdan arıttım. Bundan böyle sınırsız yardımım sizinle beraberdir. Müjdeler olsun. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.